Papiş, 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 papiş. Efendim gel. Gel gel küçük küçük gel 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 gel. Gelin gelin gelin, acaba hangisi? Bu mu? Yoksa bu mu? O piti piti karameli peti terazi lastik cimnastik. Biz siz dik bir tane ama gittik temizlendi gittik. Sonda imiz matematik anne şu habımı dik dik diye dik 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 dik. Son dar sil mis ma te tik tiki tik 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 tik. Sen elliyorsun. Beni aldattın. Seni. Sen daha güzelsin.